Ne demek? Handan yaşıyor. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Abi, gerçekten. Handan Hanım yaşıyor.
Ben yirmi beş sene kimin mezarının başında gözyaşı döktüm.
Boş mezardır abi o. Hem kim gösterdi onu sana? Cenazeye katıldın mı sen?
Askerdeydim diyorum, anlamıyor musunuz? Sonra dönünce bunun babası karşıma dikildi, dedi ki Handan senden hamileymiş. Düşük yaptı, kızını da kendini de kaybettik. Mezar taşı da bu dedi.
İyi de Ökkeş abi, konu komşuya sormadın mı? Peşine düşmedin mi?
Ben acıdan aklımı yitirdim. Handan da, kızım da benim yüzümden öldü diye kendi kendimi yiyip durdum.
Benim babam mı söyledi bunları?
Ah, o senin baban var ya. O senin baban. Onun yatacak yeri yok.
Ali, babama Yasemin meselesini de anlatsana.
Ne Yasemin'i?
Baba, Handan'ın bir de Yasemin diye bir kızı varmış.
Kızım da mı ölmemiş?
Bir kızı var Yasemin diye. Ama biz babasını Bekir abi diye biliyoruz.
Her bildiğimiz yalansa bu niye doğru olsun Ali?
Demek ablanı yedi aylık diye yedirdiler Bekir abiye Hayat, he?
Abi, Vedat, ne ablası? Kız bir hazmetsin.
Ya düne kadar kimsen yoktu. Bak şimdi iki yeğenin bir tane abin oldu Meral.
Yılmaz, sen ölmeyi çoktan hak ettin.
Babacığım, öyle ya da böyle. Eğer Handan seni sevseydi gelirdi. Bak bu Yasemin, senin kızın. Bilmeye hakkın var derdi. Ama demedi. Niye Handan öldü demelerine müsaade etti?
İşte onu Handan'a sormak lazım. Evini biliyor musun?
Halim, nerede kaldın? Çok merak ettik.
Biraz hava aldım ya.
İyi yaptın. Oğlum, o kıza karşı bir şeyin yok değil mi?
Hangi kız?
<laughs> Aslanım benim.
Ali.
Ben bu gece neyi düşündüm biliyor musunuz?
Ne?
Ben sizin nasıl tanıştığınızı bilmiyorum.
Ah.
Siz birbirinizi severek mi evlendiniz?
Severek ne demek canım? Ben babana aşığım.
Sen baba?
O orası öyle de şimdi nereden çıktı bu?
Ya Yılmaz Bey teyzemi sevmiyormuş ya. Ondan. Merak ettim.
Ya onlar ayrı, biz ayrı oğlum. Bizim babanla aramızda öyle ayrı gayrı olmadı. Sır yoktur. Yalan olmadı.
Ne yaptıysak birlikte yaptık diyorsunuz yani.
Hı, tabii.
Ben de öyle tahmin etmiştim. İnsanların hayatıyla nasıl oynarsınız ya? Kimsiniz ya siz?
Dedim sana değil mi? O kız oğlumuzu zehirledi diye.
Ne zehri anneciğim? Ne zehri? Handan Hanım'ın öldüğünü söylemişsiniz insanlara.
O iş öyle değil Ali.
Nasıl öyle değil baba? Çıkmışsın Ökkeş'in karşısına. Handan öldü demişsin. Annesiyle kızının mezarı şurası demişsin. Mezar taşı bile yaptırmışsın ya. Adam senelerce her hafta o mezarın başına gidip ağlamış.
Vicdanını rahatlatmak için ağlamıştır o. Terk etmeseydi Handan'ı, evlenmeseydi başkasıyla.
Siz vicdanınızı böyle mi rahatlatıyorsunuz?
Peki.
Diyelim ki haklısın. Diyelim ki öyle. Biz dünyanın en kötü insanlarıyız. Ökkeş'le Handan'ı biz ayırdık. Yasemin'i biz sakladık. Ökkeş de dünya meleği bir adam. Peki. O masada bir baba olarak kızı evet derken nasıl öyle oturabildi? Hı? Nasıl satabildi kızını?
Satma matma yok. Ne satması? Gariban adamı makasa aldınız. Kızın da damarına bastınız. Kız size sinirinden evet dedi. Yoksa
Yoksa seni sever, seninle evlenir öyle mi?
bu gece Hayat'ın elini tutup o masadan kaldırmadığım için ömrümün sonuna kadar pişman olacağım. Sadece ona bu geceyi yaşattığım için. Başka hiçbir şey için değil.
Ya sen hangi ara gördün kızı? Kız seni hangi ara gördü de birbirinizi sevdiniz? Ökkeş yılların kuyruk acısını ailemizi bölerek çıkarmaya çalışıyor. İstanbul'a gelişi de bundan, karşımıza çıkışı da bundan. Anlamıyor musun Ali? Tek bir planları var. Bizi yok etmek.
Neyin kuyruk acısıymış bu? Sevmediği bir kadınla evlendirilmesinin mi? Sevdiği kadından uzaklaştırılmasının mı? Ya bütün malını mülkünü kaybetmesinin mi? Neyin acısıymış?
Zehra, doğru söylüyorsun. Bu kız bizim oğlanı zehirlemiş.
Siz o zehrin ne olduğunu, nasıl tatlı bir şey olduğunu bilmezsiniz. Evet, doğru, zehirlendim. Aşık oldum.
Hayat, Yılmaz Harisoğlu'nun karısı. Bugün değilse yarın. Aşkından gebersem bile bir daha senden bu lafları duyarsam, bir daha o kızla görüştüğünü öğrenirsem...
Ne yaparsın baba? Beni de mi gömersin bir yere?
Ali. Ali bana bak. Ya hadi.